Annemin katillerinden intikam alacağıma dair and içmiştim. Hepinizi öldüreceğim. Bak, bugün katillerden birini daha öldürüyorum işte. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey. Bugün kocan da benim yanımda. Sana yardım etmeyecek. Kainat sana komplo kurdu. Kimse yanında olmayacak. Kimse yardım etmeyecek. Ne Tanrı ne de ne de bir kulu. Bugün ölüm sırası sende. Bugün, şimdi, şu an, şu saniye. Benim annemi de bu şekilde mi öldürdünüz? Karnına böyle saplayarak. Hem de defalarca. Tekrar, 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 tekrar öldürdünüz onu. Siz sapladıkça annem acı çekiyordu. Kanı akıyordu. Can veriyordu. Benim annem öldü. Annemin katillerinden birini daha öldürdüm. Annemin ve Rudra'nın intikamını aldım. Artık üç kişi kaldı. Şimdi sıra onlarda. Tanrı'ya şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun. Tanrım çok yücesin.
Shivangi, Avantika'yı öldürerek intikamını aldın. Artık onu son yolculuğuna uğurlayalım.
Şivangi, kötülük eden kötülük bulur. Tıpkı bu kötü ruhun sonu gibi.
Peder, bak göreceksin. Bütün kötülükleri tek tek bitireceğim. Tanrım, Tanrım benim yanımda olsun.
Tanrı çok yücedir.
Düşmanların arasına gidip sırlarını öğreneyim. Onları kendi silahlarıyla vurmak istiyorum peder. Öncelikle o kara yılan Sesha'yı öldüreceğim. Sonra Yamini'nin güçlerini bitireceğim. Yamini ölecek. Ve sekizinci katilin sırrı açığa çıkınca onu da öldüreceğim.
Bunlar... Bu ne? Bu... Aa! Ne oluyor böyle? Dün sihirli bir merdiven vardı. Bugünse arı kovanları var. Küle dönmüşler. Burada çok fazla sır var. Çok tehlikeli bir yer. Çok riskli. Ailemi buradan uzak tutmalıyım ben. Mumbai'ye dönelim. Onları burada tutamam. Gitmeliyiz.
Shivangi herkese valizlerini toplamasını söylesin. Shivangi! Şiv... Bu... Bu patlama nedir?
Mutlu holiler!
Mutlu holiler, kutlu olsun.
Avni, Alya?
Mutlu holiler.
Abi!
Ne oluyor?
Seni boyuyor ve holini kutluyoruz.
Kutlama yapılmayacak.
Niye?
Toparlanın. Hemen Mumbai'ye gidiyoruz, tamam mı?
Ne? Mumbai mi? Ama abi, bütün arkadaşları çağırdık. Nasıl toparlanalım?
Size valizlerinizi toplayın dedim, oyalanmayın.
Yamini ile Sesha nerede? İkisini andım ve karşımdalar. Bugün bayram. Onların kanıyla oynayacağım. Kan kırmızısıyla.
Mumbai'de istediğiniz kadar kutlarsınız. Şimdi toparlanıyoruz, tamam mı? Kim? Kim attı bunu bana?
Mutlu holiler.
Ruchika, sen de başlama lütfen şimdi. Hepimiz Mumbai'ye dönüyoruz.
Ne oldu Rocky? Sen iyi misin? Gerginsin sanki.
Gergin mergin değilim. Ama gidiyoruz buradan. Mumbai'de çok işim var çünkü. İşleri bırakıp da burada kutlama yapamam ben.
Rocky çok endişeli. Eğer herkesi buradan gönderirse ben katillerimi nasıl öldürebilirim? Hayır, çok geçmeden Yamini ile Sesha'nın Avantika'dan haberi olur. Rocky'yi durdurmalıyım.
Ama abi birden ne oldu?
Valizlerinizi toplayın dedim, çabuk olun. Ah Ruchika.
Boyadan kaçıyorsun. Şimdi nasıl kaçacaksın?
Shivangi, sen elinde... Yo, Shivangi bak yapma lütfen, dur sakın. Lütfen. Bunun için biraz, biraz bekle olur mu?
Seni kendi rengimle boyamak istiyorum Rocky.
Hayır Shivangi. Sonra. Gitmemiz lazım. Mumbai'ye dönmeliyiz.
Rocky biliyorum. Sandık yüzünden endişelisin. Sandıktaki sır yüzünden. Ama sadece ikimiz biliyoruz. Herkes kutlama yapmak istiyor. Bırakalım yapsınlar.
Shivangi anlamıyorsun. Ya Holi oynarken bir sıkıntı çıkarsa dönmeliyiz. Kimse kutlamayacak. Anla beni Shivangi.
Niye kutlanmıyor? Bu birlikte ilk holiniz. Hadi. Tadını çıkarın.
Evet, ilk holimiz Rocky. Ve ben seninle kutlamak yerine intikamımı tamamlamayı düşünüyorum. Üzgünüm Rocky, buna mecburum. Bir daha bu fırsatı asla bulamam.
Mutlu holiler.
Aa, çok romantik.
Alya, şu anda bağırmak zorunda mıydın gerçekten de? Ne kadar romantik bir sahne oynuyordu. Kendini sessize alsana. Abi, sen de katıl lütfen.
Abi.
Mutlu holiler!
Rocky, Holi'yi Shivangi ile kutluyorsun. Ama gör, yakında sana renk süren ben olacağım.
Ben senin hep böyle gülmeni istiyorum. Ama senin gülmen için Yamini'yi ve ortaklarını öldürmem gerekiyor. Herkes bahçede. Şimdi tam zamanı, Avantika olarak aralarına girmeliyim. Bu ses, bu ses sandıktan geliyor. İçinde kim? Bu kilit. Rocky kilitlemiş olmalı. Rocky dışarıda. Ve Avantika öldü. Peki içindeki her kimse şimdi ortaya çıkacak. Şimdi buradaydı. Birden nereye kayboldu? Şu odada olmalı. Orada. O sekizinci katil. Maskesi düşecek. Odada kimse yok. Ama burada olmalıydı. Peki nerede? Bu sekizinci katile ait.
Mansi hala. Katil oymuş. Hala? Burada ne yapıyorsun?
Korku mu? Ben neden birinden korkayım ki? Hiç kimseden korkmam ben.
Hayır hayır. Burada ne yapıyorsun?
Ölmek mi? Niye öleyim ki şimdi durup dururken?
Ben
A, hep unutuyorum bunu.
sana şu anda burada ne yaptığını soruyordum hala.
Ne mi yapıyordum?
Evet.
<laughs> Ben mi? Çocuklar bahçede elbisemi berbat etti de ben de temizlemeye geldim. Peki sen ne yapıyorsun burada? Beni mi takip ediyordun yoksa? Güzel. Tamam o zaman. Herkes bahçede. Sen de gidip eğlensene onlarla.
Sen de gelsene.
Ha? Ben de geliyorum tabii. Ben şey...
Sen ne arıyorsun?
Aa, ben şeyi... <laughs> Ben tepsiyi arıyorum. <laughs> Kulaklarım gibi hafızam da çok zayıfladı ne yazık ki. Boya tepsisine bakacaktım da. Gel hadi. Tepsiyi buldum işte. Hadi.
Mansi hala yatağa doğru bakıyordu. Neden? Bu katilin pantolonu. Demek ki şüphem, şüphem doğru. Sekizinci katil ondan başkası olamaz. Annemi diğerleriyle öldüren katil Mansi hala.
Şivangi, Şivangi, beni ne çok korkuttun. Neredesin sen?
Düşmanlarımdan birinin işini bitirdim. Başardım. Avantika'yı öldürdüm.
Çok güzel olmuş. Yani bir katil daha ortadan kalktı. Yamini ve Seşa konusunda Tanrı senin yanında olsun diye çok dua edeceğim.
Yamini ve Seşa mı? Sekizinci katil. Yedi kişiyle bir olup annemi öldüren katil.
Ama Şivangi, sen o katilin kim olduğunu bilmiyorsun ki daha.
Evet haklısın yenge. Ama artık kim olduğunu biliyorum.
Kimmiş?
Mansi hala.
Mansi? Hayır hayır. Yanılıyor olmalısın. Sen ne diyorsun? Mansi. Aklı yarım, kulağı yarım. O bunu yapamaz Shivangi.
Mansi neyi yapamaz? Burada her şeyi yapabilecekler de var. Hiçbir şey yapamayacaklar da. Ama bugün başka. Nidi yenge? Bugün boyalardan kaçamazsın.
Ay.
Büyük anne dışarıya çağırıyor seni. Nidi yenge, gidelim. Hey dur, yapma. Kolyeyi taktığını unuttun mu yoksa? Beni herkesin önünde ifşa mı edecektin sen?
Eh, kış kış kış. Uzaklara kara yılan. Çok kötü kokuyorsun. Burnumun direği kırıldı. Sence deli miyim? <laughs> Ya da hayranın mı? Dokunup da seni boyayacağım. Sana ne diye dokunacakmışım ki ben? Dokununca yılan ortaya çıkıyor. Bugün seni uçuracağım. Bugün kesin uçuracağım.
Ay! Ay! Şakacı artist, boyanı kendine sakla. Yoksa seni bunlarla boyayıp öldürürüm. Ve cesedinin nerede olduğunu hiç kimse bulamaz.
Oo, kıskanıyor. Kıskanç kara yılan. Bu aşk kıskançlığı, aşk acısı. Rocky bugün seni boyamamış gibi görünüyor ha? Mutlu holiler oğlum. <laughs>
Mutlu holiler büyük anneciğim. <laughs> Shivangi'yi gördün mü?
Aha.
Beni boyadıktan sonra gitti birden.
Bütün dünyadan saklanabilir oldum ama senden asla.
Çok haklısın. Oğlundan fazla saklanamaz.
Hadi millet, içecek alın. Büyük anne, bu senin.
Benim mi?
Evet, hadi alın.
Büyük anneciğim.
Ben almayayım.
Abi, peki sen?
Katiyen ben hayır. Yo hayır istemiyorum.
Abi, bunu içmek zorundasın.
Hadi abi.
Hayır. Bir dakika ama dur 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 yapma Şuşant, ben ben bunu içmem, tamam mı?
Hadi, hadi, hadi iç lütfen. Alya?
Hayatta içmem. Hayır.
İçecek onu.
Dur, dur. İçme.
Niye? Yoksa sen mi içeceksin kara yılan?
Bir şey içmek istesem kanını içerdim.
Kıskanç, kıskanç.
Bunu içince ateş basacak. Üstünü başını yırtıp ağlayacaksın. Çünkü senin sevgili Romil'in ve Suş'un içeceğe bir şey katmış.
Nereden biliyorsun?
Konuşurlarken duydum.
Ya, vay kara yılan vay. Bana harika bir haber verdin. Uzun yıllardır böyle bir heyecan yaşamadım doğrusu.
İyice delirdin sen.
Bırak da biraz eğleneyim ne olur. Sen düşmansın, düşman. A
Aa,
hmm.
Büyük anne, ha, mutlu holiler.
<laughs>
<laughs>
Ben Mansi, seni çok seviyorum ve seni de boyuyorum. <laughs>
Sen iyi misin büyük anne? Yani bu mu seni böyle yaptı?
İşitme cihazın mı düştü?
Aa, aa.
<laughs> Kara yılan, arı nerelerde? Arı? Arı gelmiş. <laughs> Bu güzel bayram gününde hayvanlar bile birbirlerini kucaklar.
Dur Yamini. Fazla samimiyete hiç gerek yok. Herkesle bayramlaşayım.
Hadi. <laughs> Hey kara yılan. Arı değil bu.
ve sen de Yamini değilsin. Biraz yavaş olsana.
Yemin ederim doğru söylüyorum. Kara yılan o arı değil. O Rudra'nın ortağı.
Nasıl anladın?
Ah! Çarptı ha, çarpıldın. Aynısı ona da oldu. Bu güzel bayram gününde hayvanlar bile birbirini kucaklar.
Dur Yamini.
Doğru diyorum.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? <laughs> Onu yakalayacağız tabii. Ve gerçek arıyı bulacağız. Hmm. Plan. Bir planım var. Beni izle. Hadi gel.
Suşu oğlum.
Büyük anne.
Önemli bir iş var. Benimle gelsene.
E tabii.
Gel. Gel oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.